Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yanında L P S Chocolate T V'ye. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere minişler için, sonra ponyler için ve Barbie'ler için vesaire vesaire teknolojik aletler yapmayı göstereceğim. Malzemeler sayıyorum. Lütfen L P S Chocolate T V sayınız. Arkadaşlar önce güzel bir görsel, isterseniz bir bilgisayar görseli, isterseniz de benim gibi istediğiniz tatlı bir görsel seçebilirsiniz. Malzeme iki. Siyah renkli eva. Malzeme üç arkadaşlar. Yapıştırıcı. Eğer sizin evinizde bu, böyle bir yapıştırıcı yoksa silikon tabanca veya sıvı yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu işleri yaparken size de biraz müzik açayım. Hem böyle sıkılmazsınız. Evet arkadaşlar ilk aşamamız bitti. Şimdi sıra yapıştırmada. Şimdi arkadaşlar küçük ince bir eva keseceğiz. Azıcık sıvı yapıştırıcı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu parçayı şöyle yapı yapıştırıyoruz. İşte fazla gelen bir kısım olursa hep böyle kesiyoruz. Aman Allah'ım, ne zor bir iş bu. Allah'ım bana sabır ver. Eğer arkadaşlar biraz sabırsız biriyseniz benim gibi, o zaman bir kağıt alabilirsiniz. Çık çık be. Allah'ım ya. Şimdi arkadaşlar sabırsızlıklara özel küçük bir beyaz kağıt ve böyle yapıştırın. Bir beyaz kağıt alın ve böyle yapıştırın.
Yani biraz yamuk oldu ama idare edelim. Yani biz de profesör değiliz yani. Arkadaşlar yakında yeni videolar atmaya devam edeceğim. Hepinizin Ram- Ramazanı mübarek olsun. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Yakında bayramımız da olacak. Efendim. İşte. Böyle arkadan böyle biraz gözüküyor ama. Şimdi arkadaşlar eğer yer boş bir yer bulursanız böyle işte böyle koyup beklet kurumasını bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar uzun süre bekledim ve işte bilgisayarım tamamlandı. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.